Merhabalar dostlar. Şöyle akşam sefalarını sizin için görüntülemek istiyorum. Renk renk, geniş bir renk yelpazesi ile şöyle akşamın serinliğinde bu güzelliği sizlere yansıtmak istiyorum. Ee, evet, video çektim az önce, bitti zaten. Sonuna bunları aldım. Ama sabırsızlandım sizlere göstermek için. O video yarın akşam yayınlanacak. Ben şimdi bunu sizlere paylaşacağım inşallah. Bakar mısınız? Renk yelpazesi oldukça zengin. Rabbimin sanatı sonsuz. Bakar mısınız?